Instagram'a arkadaşlar ben Enes Arslan. Burası birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi arkamda 3 tane tuvalet var. Ve arkadaşlar yanımda da Noob'la Efe var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugünkü konuğumuz Noob.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben Noob.
<laughs> Hoş geldin Noob. Efe sen de hoş geldin oğlum.
Merhaba arkadaşlar, ben de Efe, memnun oldum.
<laughs> Seni tanıyorlar zaten oğlum. Noob'u belki bilmeyenler vardır. O kendisini tanıttı.
Aa doğru. Neyse, Noob amcamız var bugün. Evet arkadaşlar, bugün ben varım. Noob, hadi bakalım. Şimdi ne yapacağız Enes? Ben ilk defa görüyorum böyle şeyleri.
Ya evet arkadaşlar, bu arada Noob ilk defa böyle şeyleri görüyor. Onun için şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi arkamızda da 3 tane tuvalet var. Ben size ilk önce söyleyeyim. Gördüğünüz gibi burada Sonic Exe tuvaleti var. Burada Kral Şakir yeni karakter galiba.
Evet, yeni karakterleri ben çok seveyim.
Ben de çok severim. Kral Şakir ve burada da Baykuş Kız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu tuvaletleri teker teker seçeceğiz.
Ha anladım. Şimdi biz mi seçiyoruz?
Biz de seçiyoruz, izleyiciler de seçiyor. Arkadaşlar sizce ilk olarak hangi tuvalete girelim? Hemen yorumlarda yazın. Sonic Exe diyenler 1, Kral Şakir diyenler 2, Baykuş Kız diyenler ise 3 yazsınlar bakalım. Kiminki çıkacakmış görelim.
Baba ben Kral Şakir diyorum baba. Sen ne diyorsun sen Noob amca? Ben de şey diyorum ya. Ben de şey diyorum Sonic Exe. O ne oluyor?
<laughs> Sonic kötüsü oluyor. Onu seçme bence. Bence Baykuş Kız'ı seç. O daha iyi.
O zaman Baykuş Kızı seçiyorum ben de.
Tamamdır arkadaşlar. Siz hangisini seçiyorsunuz? Yorumlarda yazın bakalım. Yorumlarınız biliyorsunuz ki bizim için çok değerli. Ve arkadaşlar şimdi 3 kişinin ismini okuyacağım. Kanala abone olup bildirim açmış, like atmış ve yorum yapmış kişileri. Hemen şimdi ismini okumaya başlayalım. İlk olarak arkadaşlar Selim. Teşekkür ederim Selim böyle bir şey yaptığın için. Bunların hepsini yaptığın için yani.
Yaşasın Selim.
Evet Selim. <laughs> Şimdi arkadaşlar ikinci ise Melih. Teşekkür ederim sana da Melih bunları yaptığın için. Sağ ol. İyi ki varsın. İyi ki ailemize gelmişsin. Evet şimdi arkadaşlar hazırsanız başlayalım o zaman. Ne dersin Efe, başlayalım mı?
Evet yaşasın, başlayalım. Ama son bir kişinin daha ismini söyleyeceksin baba.
Aa, evet onu da söyleyelim arkadaşlar tekrardan. Arkadaşlar üçüncü kişi ise İrem. Teşekkür ederim İrem sana da.
Yaşasın. Hadi şimdi baba giyebiliriz.
Evet yarınki videoya da arkadaşlar siz çıkmak istiyorsanız dediklerimizi yapmanız lazım. Like atanların arkadaşlar inşallah annesi babası daha fazla uzun ömürlü yaşar, değil mi Efe?
Evet inşallah.
Hadi bakalım hazırsanız arkadaşlar şimdi ilk olarak en fazla ne çıkmış? Baykuş Kız çıkmış. Baykuş Kız'a giriyoruz ilk oğlum.
Aa, tamam giyeyim. Baykuş Kız ben seçmiştim, hatırladım, tamam. Hadi gelelim.
Ha, evet giriyoruz. Şimdi baykuş kızın yanına geldik. Merhaba baykuş kız, nasılsın?
İyiyim Enes. Teşekkür ederim geldiğin için. Ama bana yardımın lazım. Bu tuvaletin altında baykuş kız ekseler var. Lütfen bana yardım et.
Dostum kötüler varmış galiba değil mi Efe? Evet Noob amca, kötüler oluyor ekşi olanlar.
Tabii yardım ederiz. Baykuş kız, sen bize sadece birkaç şey vermen yeterli.
Ah, merhaba Efe, nasılsın?
Teşekkür ederim Baykuş abla, iyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Enes, bu sandıkta var istediklerin. Lütfen o kötü olanı bu hapse atman lazım.
Bu hapse. Tabii ki de atarım değil mi Efe, atarız.
Evet atarız. Evet babacım atarız.
Evet. Şimdi arkadaşlar alalım şunları ve şimdi alta girelim o zaman hazırsanız.
Hadi bakalım girelim. Biz girmesek olur mu ya? Ben korkuyorum Enes, biliyorsun ki.
Biliyorum da Noob, o zaman sen burada dur. Efe sen de dur oğlum burada. Ben onları yok edip geleyim.
Tamam baba, ben de amca göz kulak olayım. Yok yok, ben Efe'ye göz kulak olayım. <laughs>
<laughs> İnşallah Noob öyle olursun. Noob arkadaşlar korkuyor. Olsun. Ya yine de bir şey olmaz. Şöyle girelim bakalım. Oo arkadaşlar burada baykuş egzeler var. Oo hepsini öldürmem lazım arkadaşlar. Eyvah eyvah, çok fazlalarmış. Bir dakika bir dakika, çıkalım şuradan. Çık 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 çık. Kaç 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 kaç. He, siz ne yapıyorsunuz?
Gel buraya, gebereceksin Enes. Ha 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 ha, vurma.
Aa arkadaşlar yine aralarına girdim. Bırakın beni, bırakın beni. İmdat. Aa Enes Arslan ailesi. Enes Arslan ailesi için kalıyorum burada da. Aa öleceğim, öleceğim, öleceğim. Elmayı yedim. Arkadaşlar ölmüyorlar. Al sana, al sana, sen de. Sen de şunu al. Arkadaşlar alın bakalım, Enes Arslan ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Hop al bakalım. Hı, al bakalım, sen de, sen de, sen de. Alın bakalım, sizi elektrikleyeceğim şimdi. Merdivenden çıkamadım. Alın bakalım size. Alın. Aa öleceğim. Öleceğim. Ölmek istemiyorum. Hayır. Yine düştüm. Pa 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 pa. Enes Arslan ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Ça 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 ça. Alın bakalım size. Ne oluyor? Öldürdüm galiba birisini. Hop kaçtım. Hayır. Hayır, çıkmıştım. Ha, kaçmam lazım. Bir dakika, bir dakika. Zaman verin bana. Bir canımı doldurayım birazcık lan. Hop kaçtım, kaçtım, kaçtım. Oh, oh, ha, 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 kaçtım. Alın bakalım size. Hepsini öldürüyorum arkadaşlar teker teker. Sen büyük olan baykuş. Seni alacağım birazdan. Dur. Eyvah düşmeyelim arkadaşlar. Öldürürler. Hayır, hayır. Ha, olamaz. Tekrar düştüm arkadaşlar. Alın bakalım size. Çat, çat, çat. Bam, bam. Sen de, sen de geber. Hop gel bakalım sen de. Sen de geber, sen de geber. Al sana, al sana. Ha, öldürdüm. Eyvah şey almayı unutmuşum arkadaşlar, çubuğu. Ben bunu nasıl alacağım?
Gel buraya, gebereceksin.
Aa, kaç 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 kaç. Şimdi şöyle kaçtım mı tamamdır. Baykuş kız, acilen bana çubuğu ver. Çubuğu vermemişsin.
Ah, pardon Enes, al bakalım.
Nereye koydun baykuş kız? Ha, ah burada. Tamamdır. Dur bekle. Hemen getiriyorum onu. Hop şöyle girelim arkadaşlar. Gel bakalım buraya seni kötü baykuş kız egze. Arkadaşlar aldık onu. Tamamdır.
Baba nasıl oldu?
Oğlum hallettim tabii ki de, nasıl olacak? Al bakalım sana, kötü baykuş kızı da buraya hapsettik.
Teşekkür ederim Enes. Çok iyisin, sağ ol.
Yaşasın, başardık. Ya başardık, yaşasın.
<laughs> Aynen öyle. Teşekkür ederim baykuş kız. Görüşürüz sonra. Evet arkadaşlar, sıra Kral Şakir'de. Oo, Kral Şakir'de arkadaşlar bir sürü şeyler var. Aa, bir dakika, ondan öncesinde arkadaşlar Efe ile Noob'u almayı unuttuk. Şöyle Efe ile Noob'u da alalım. Hop şöyle devam edelim. Kral Şakir'e geldik.
Baba hayır, ikinci kıyas şarkı çıkmamış ki, Sonic Exe çıkmış.
Ha öyle mi? O zaman Kral Şakir'e birazdan geleceğiz. Merhaba Sonic, nasılsın dostum?
Teşekkür ederim dostum, İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim dostum, nasıl olsun ya? Senin yanına geldik. Galiba yardıma ihtiyacın varmış.
Evet dostum, yardıma ihtiyacım var. Sonic'lerin arasında kötü egzeler var. Onları ve şu an altında duran silahlarla öldürmeni istiyorum.
Ha tamam, öldürün. Peki bu ne için?
Dostum o da sana hediyem. Belki lazım olur. Yaşasın Sonic amcası.
Teşekkür ederim Sonic, tamamdır. Arkadaşlar o zaman şimdi ilk olarak şu kanları atalım arkadaşlar. Baykuş egzelerin kanlarını şöyle atalım. Tamamdır. O zaman başlayalım arkadaşlar öldürmeye. Sonic egzeleri öldüreceğiz. Aha şu egze galiba kanlı çünkü, pat öldürdüm. Bu da egze gibi. Bunu da öldürdüm. <gasps> Yanlış öldürdüm, olamaz. Aa, çok pardon.
Eyvah baba, dikkatli yap.
Tamam dikkat yapıyorum. Hop bunu da öldürdüm. Bunu da öldürdüm. Başka Sonic egze var mı? Aha burada tabii varmış. Şurada da varmış. Onu da öldürelim. Hop şunu da öldürdük. Şunu da öldürdük. Sonra bunu öldüreceğiz. Bunu öldüreceğiz. Tamamdır. Aha şu. <gasps> Eyvah, yine bir tanesini öldürdüm.
Baba ya of ya. İki tane Sonic senin yüzünden öldü.
Çok özür dilerim. Bilerek yapmadım.
Neyse dostum, olan oldu, yapacak bir şey yok. Teşekkür ederim Enes dostum. İki tane soruyu ben şimdi hastaneye götüreceğim. Sen merak etme, teşekkür ederim.
Ne demek ne demek. Şimdi onların hemen kapılarını açalım. Sonic hemen girebilsin. Tamamdır Sonic, görüşmek üzere dostum.
Sağ ol dostum, görüşürüz.
Şöyle gidelim. Arkadaşlar vallahi bilerek yapmadım ya. Sonic'leri yanlışlıkla arkadaşlar silah sekti, oraya uçtu. Ondan öyle oldu.
Ya of ya, neyse baba, canın sağ olsun. Sonuçta onların diğerlerini kurtardın.
Evet, o da mantıklı bir şey. Çünkü arkadaşlar 2 tane gitti, 15 tanesini geri kazandık Sonic'lerin. Ah merhaba Kral Şakir, nasılsın?
Teşekkür ederim dostum. İyiyim. Bana yardımın lazımdı Enes. Ben Kral Şakir. Yeniyim buralarda, pek bilmiyorum ama galiba bu tuvalet renklerine göre o karakterleri koymalısın.
Aa evet Kral Şakir, yeniysen öğrenmiş oldun. Ama senin yanında fil yok muydu ya?
Evet baba, o finish mi neydi?
Vallahi hiç bilmiyorum. Arkadaşlar siz biliyor musunuz? Kral Şakir'in yanında bir tane fil vardı, böyle mor mor burunlu bir şeydi, böyle hortumlu. Bilen varsa yorumlarda hemen yazsınlar bakalım.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar renklerine göre dizeceğiz. Evet, ilk olarak hangi rengi yapalım sizce arkadaşlar? Burada kaç tane renk var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane renk var. Oha! O zaman ilk olarak yeşilden başlayalım. Yeşil renk. Hangisi bu? Baldi. Gel bakalım Baldi buraya. Seni şöyle oturtalım. Baldi tamam. İkinci olarak pembeyi yapalım. Pembede Emi varmış. Emi'yi de arkadaşlar tuvalete koyalım. Tamamdır. Sonra kim var? Mavi. Mavide de Sonic var. Sonic'i de şöyle koyalım. Tamamdır. Sonrasında ne varmış? Kafere, bu kapalı yeşil. Kapalı yeşile de arkadaşlar kertenkele çocuğu koyalım. Açık mavi. Açık mavi. Dondurmacı varmış. Dondurmacıyı koyuyoruz. Evet, şöyle açık mavi. Bu muydu açık mavi? Aynen bu galiba. Evet bu. Tamamdır. Sonrası sarı, pembe, turuncu. Sarı, pembe, turuncu. Hangisini yapacağız ki?
Baba siyah siyah yapmaya devam et.
Aa, doğru. O zaman ilk önce turuncuyu yapalım. Sıra sıra yapalım arkadaşlar. Hepsini birden alınca kafam karışabilir. Hop, bunu da böyle koyduk. Sonrasında komşu, korkunç komşu. Sarıya da korkunç komşu alalım. Sarı nerede? Ah, buradaymış. Onu da koyduk. Son olarak da pembe. Ama pembe değil bu. Pardon, mor. Mora da arkadaşlar korkunç öğretmeni koyuyoruz. Toplam kaç tane karakter oldu? 8 tane.
Yaşasın baba, bitirdik.
Yaşasın, bitirdik. Ha. Şimdi burada Emi var, Sonic, Kertenkele çocuk, Baldi, korkunç dondurmacı, korkunç palyaço, korkunç komşu ve korkunç öğretmen var. Yaşasın.
Tamamdır baba, işimiz bitti değil mi?
Evet bitti. Neyse Kral Şakir, senin de dediklerini yaptım dostum dediğin gibi. Ben en iyisi gideyim.
Tamamdır dostum, teşekkür ederim. Bu seferlik galiba hazine yok. Hazineyi ben de bulamadım, sana verecektim yoksa.
Sorun yok, sorun yok Kral Şakir. Neyse. Bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bu seferlik Kral Şakir'in dediği gibi şey yokmuş. Hazine yokmuş. Olan olsun, bir şey olmaz. Biz hazine için gelmedik zaten. Eğlenmek için geldik. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Yanındaki videolara lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Yanında çıkan iki tane video var. Lütfen tıklayın. Teşekkür ederim tıklayanlara ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın Enes Arslan ailesi. Sizleri seviyorum. Bay bay.